Beni ne zaman uçan paraşütlere bindireceksin?
Küçük değil misin onlar için sen?
Ama uçmak istiyorum.
Önceden bir gün olsun istedim. Belediye komisyonu olarak durumunu iyi görmüyoruz.
Bugünlerde çok yoluma çıkıyorsun Yaman Bey.
Burası benim yolum. Sen benim yolumun üstündesin.
Şuraya bakın, şurada bir şey var.
Abi ne arıyorsun burada?
Bir kadınla bir çocuk var galiba.
Bu çocuğumuzu mültecilerin çektiği zulümün sembolü haline getireceğiz.
Fazla vakit yok var.
Neler oluyor söyler misin? Koşuyor musun sen?
Soysuzlar. Bir insan niçin yapar ki bunu? Ama hep iyi niyetlerimizi koyduk ortaya. Ama bilmenizi istiyorum ki karşılarında bu defa savaşan bir ben bulacaklar.